Tabii sel getiririm. 3 saniye olmuş ha.
Az önce gelmişti.
Ama onu ne bilelim.
İçine kaçtı, bir tane daha gelmişti zaten, ona haber veremedim.
Ay ay ay, şunu da bitirelim de gidelim.
Ay bak bunu da iç bak.
Niye gördürüyor ya?
Gelir al bak.
Tamam, zorlama zorlama.
Al.
Öyle zorlayınca olmaz.
Gelir al şunu iç. Dik de böyle dik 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 dik. Dik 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 bak hızlı iç gelin. Hızlı iç gelin. Hızlı iç gelin.
Evet. Deney yapıyoruz.
Geldi mi?
Geğirti deneyi.
Çekiyor mu?
Tabii çekiyorum canım. <laughs> Allah Allah. Tarih 8 Temmuz.
Geliyor mu? Videoyu açtı değil mi?
Saat kaç?
Videoyu açtı değil mi?
Evet. Deneyimize <laughs> kola içirildi.
Aha geldi.
Denek Rümeysa Gümüş. Kola içiren deneyimiz.
Hadi lan.
Hadi lan geliyor. Hadi lan. Pil de bitiyor vallahi.
Şurada şurada.
Rümeysa pil de bitiyor vallahi var ya.
Ay.
Girdin girdin yoksa kaçacak.
Vallahi benim de bir gitmem lazım.
Hadi.
Tamam sen de git tamam be.
Ay şurada ya. Geride de.
Vurayım mı göbeğine?
Hı.
İyi.
Hı hı. Hı, ya. Hadi. Hı.
Ya o oluyordu ya.
Tamam. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Bir dakika. Ben.
Zorlama ama.
Ha, geçen sefer de öyle olmuştu. Zorlayınca gelmiyor.
O birden geldi. Kamerayı hep açık mı tutsak? Ne yapsak?
Pil bitiyor.
Ben, ay hadi ya. Şimdi bunu pile bitecek.
Gelmedi. Hı.
Yolda.